Şimdi sıkıştıracağız sizi. Bunlar hepsini ödemeye mecbur edeceksiniz kendinizi şimdi. Burada bu dersi aldınız mı? Bediüzzaman'ı gören insanların ondan sonra başkalarına konuşmalar öyle basit bir şey olmaz. Ama sultanın atiyesini taşıyan bir de matiye vardır. O Fethullah'tır. O görmedi ama o kavramı ona vermiş Allah. Bakın bu da Risale'de. Allah'ın da atiyeleri vardır, matiyesi, matiyeleri vardır. Melekler matiyeleri. Yani onlara verilen vazifelere icraatını yürütür Allah. Ama yine öldüren Azrail yine Allah'tır. O ona perde, hastalıklar da ona perde. Risale'de var bunlar. Ha demek burada on beş yaşından sonra kitabımız başladığına göre, yani rapor tutmaya başladığına göre sizin kaç senelik şeyiniz olduğunu aşağı yukarı bilirsiniz. O kaza namazınız. İşte bu sorumluluğun başında bu namaz geliyor. Şirkin en başlangıcı namazsızlıktır diyor işte. O bakımdan yine veliler mesela aleden geldi. Daha ben işin o marifetlerine girmedim. Kainatta öyle bir yola gireceğiz ki o tabiat ana falan diyorlar da bize okullarda biz, bizler onları hep gördük, sizler görmediniz. Hala belki vardı tabiat ana tabiat ana falan diye. Onlar ayaklarımızın altı Risale aldırdı bize yani ayaklarımızın altında onlar. Öyle bir inanca sahip etti ki Risale bizi anlatacağım onları. Yorulacağım ama yorulayım ne olsun. Maaşımı kendime helal edeceğim. Bak bak anladım anlatacağım. Siz benden güzel anlıyorsunuz bilmiyorum.
Bayağı kalabalık maaş var ama.
Benden güzel anlıyorsunuz ben bilmiyorum. Ama ben anladım anlatacağım. Maaşım helal olsun diye. Şimdi böyle olunca Üstad bunu bir hikayeyle anlatıyor. Lahikaların birinde var okuduysanız. Ben gibi yaşlanmış bir aile böyle yaşamışlar, gelmişler, gitmişler. Hep fakir gelmişler, fakir yaşamışlar. Yanı başında da bir komşu varmış, cuması yok, bir şeysi yok. Öyle akşam kolilerle böyle erzak getirir. O fakir ailenin Ayşe kadın da böyle bakarmış. Kocası iyi kötü yiyecek kadar bir şey bulur, onu beklermiş. Bunu bakarken aklına gelmiş böyle. Bu yaratan Allah bizde nasıl Allah ya demiş kendi kendine. Bu kocasına söyleyecek akşam gelince. Ömrümüz boyunca elimizden geldiği kadar kulluk yaptık. Bize hiçbir şey vermiyor. Çalışıyoruz yine vermiyor. Yanımızda şimdi hiç Allah'a kulluk yapmadı. Boyuna veriyor. Hiç böyle Allah mı olur demiş. Karılar biraz zayıf olur. Akşam gelmiş kocası. Bunu anlatmış böyle diye. Nasıl bak demiş ya kocası. E daha demiş görmüyor. Şuna bak demiş. Daha bak geldi. Çok kuller işte kim bilir neler vardır yiyecek. Bize ne vermiyor bu Allah demiş, bu kadar ibadet ediyoruz. Öyle mi istiyorum demiş.
Hani on beş yaşından sonra zaman değerlenmesini anlatacağız burada. Çünkü insanlar, peygamber sözü, şu beş şeyin kıymetini bilmezler. Birisi zaman. Zaman değerlenmedi mi? İşte günde bir taşı binayı ömrümün düştüğü yere düşen nedir? Viran eden taştır. Düşüyorsa binalarda görüyoruz bunu. Hayat binamızdan taş düşer tabii. Onu değerlendirmesek demektir. Çünkü biz bu dünyaya ait değiliz ki. Öte dünyaya bina yapacağız kendimize. Allah yapmayacak bize. Ha düştüğü yere can yatar, gafil binası oldu viran bir haber diyor. Haber yok diyor adam. Yani hayatı viran olmuş, haber yok. O halde biz de onu üstadın o şey, aileye hikayede anlattığına geliyor. Öyle misin hanım demiş. Evet. Ne olur demiş. Vallahi bize verirse olmaz, bu kadar fakiriz. Yum gözünü demiş. Bakın o üstadın işareti dedik ki demin evvel böyle evliyalar yetişmiş keramet var de. Niye yum demiş? Yum bakalım demiş. Ben sana emrediyorum. Yummuş, bir dua etmiş. Aç gözünü demiş, açmış. Bunu üstad anlatıyor. Koskoca bir kerpiç altın. Kerpiç büyüklüğünde ağır bir altın. Kadının gözleri kamaşmış demiş. Ya dedin ya demiş bize vazifeydi. Bu ne demiş? Altın. İşte bu bolca zengin olduk demiş. Peki nereden geldi demiş. Biz burada yaptığımız kulluklar Rabbim razı olmuş. Derecesi altınmış bizim demiş. Bizim demiş sarayımızı yapıyor öte dünyada. Onlardan birini istedim, Allah da gönderdi demiş. Hanım çok ısrar etti demiş. Allah da gönderdi demiş. O gönderiş çalışmanın sisteminde kendini gösteriyor demiş. Güzel. Televizyonda ne oyunlar oynuyor. O çalışarak elde edilen bir tekniği bulmadır. Evliyanın da Allah'a kurbiyeti, onun rızasını aldığı için arz eder ve nazlanır. Onun içerisinde Allah'tan tecelli eder. Bunlar olan şeylerdir. Peygamber üzerinde parmaklar su akıyor. Bir işareti ay ikiye ayrılıyor filan. Ha demek ki burada çalışma sistemi, şu anlatacağım şey birinci planda Allah rızası yoludur. Öteki de Allah'ın koyduğu kanunu bilmenin adıdır. Çalışırlar, kanunu bilirler. Alttan itme, itme kuvveti, hacmi ne? Alttan itme, itme kuvveti, cismi hacminin ağırlaşısı, ağırlıktaki sığıncısına eşittir diye. Yani yüzme kanunu. Öteki işte emir sıratması elektriği bulur. Bunlar aslında konmuştur. Zaten vesayet de koymuştur Allah. Kullar çalışar, o oluyor. O çalışma başka. O da kazanır da hakkı tanım etmezse istediği kadar yükselse. Ayara çıksalar bunlar cennete gidecek değillerdir. Hakkı kabul edecekler. Mesela Gagarin orada ne dedi?
Burada hayat yok dedi. Tamam hayat yok. Neye? Dört unsurdan ikisi yok. Burada hayat olmaz dedi. Bize dedi dünyada dinde Allah vardı işte burada yükseğe çıktım Allah falan yok dedi. İnanmam böyle şey dedi. O anda ona cevap geldi ama o hain bilmez. Sen neyle çıktıysa Allah ne diyecek o? Aklımdan çıktı demeyecek mi? Cevaben. Akıl kimi? Kimi o akıl?
Allah'ım.
Kim çıktı o zaman? Kim çıktı? Akıllı olmasın bu da hayvan çıksın bakalım oraya. Milyar sene sürse. Ha demek burada Gagarin'in de yanıldığı bu nokta işte. Akıllar çıkanın aklı kendini tanıyor. Sizin çocuğu çömüyorsa onun beynini siz mi yerleştirirsiniz ona? Sizin sperminize ilahi bir kodlama yapmış. Her şey onun. Ha demek burada bu şuurla çalışkan demiş ki bunu harcarsak ne yapacak, ne olacak? Oradaki binamızın ebediyen orası oyuk kalacak. Çünkü orayı harcayacak.
Bu kerpiç yok o.
Ha, o kerpiç yok.
Duvandır.
O zaman demiş ki herkesin duvarı düzgünken benim oraya gözüm ilişiyordur o. Şimdi anladım demiş zenginliği. Dua et geri gelsin. Demek ki dünyada kazandıklarını da kazanmışlar olduklarında da şişmeyelim, gurur duymayalım.
Kerpiç geri gelir.
Onun hakkı, onun hakkındaki olan hükmü neyse onu, onu yerine getirmedikçe onlar yarın sana ateş olarak karşına çıkacak. Mesele bu. Ha demek onun yolunda yaşar, onun verdiğini kendine bir taht nimet olarak kabul eder de onun hukukunu yerine getirsek, işte akın benim altın çıkarım dediği gibi kavga ettiler başbakanından. Ben altını yüzde otuzu kanundur veriyorum devlete. Ondan sonra vergimi de veriyorum. Kalan şeyi istersen bu hizmete hepsini veririm. Sana ne diyor. Kapıyı çarptı çıktı. Elinden geleni yap dedi. Şimdi bu noktaya gelmiş düşmanlarımız da var bu devirde bakın. Trilyonluktur. Bizim burada kolej yerimiz var.
Allah razı olsun.
elli altmış bin metrekare oraya kolej yapmayı da söz verdi, sıraya aldı o arkadaş. Hocamın emriyle ya.
Allah razı olsun.
Ha demek burada biz bu hayatın düşen taşını günlük değerlendirme almayız, düşünmemeliyiz. Nedir o? Hep seccadenin üstü değil. Yaşantımızda, konuşmalarımızda, icraatımızda, ana babaya saygımızda, insanlara karşı efakörlük yapmamakla. Yani velhasıl her an yememizde, işlememizde Allah'ın rızası dahilinde taşı düşürürsek, yevmi kıyamette o saray senin derecen göre altın olur, zümrüt olur, bilmem ne olur gayrı. Hadi Üstad böyle şey getiriyor. Zaman değerlemesi. Risale-i oku oku, git eve, ya yine yapacağını yap, namazından kal olmaz. Olmaz. Çünkü onu da bir misalle anlatıyorum. Şimdi şurada kahvaltı yaptım öğretmen okulunda. Yarın yeme.
Yarın yeme. Oruçta görüyoruz galiba bunu acısın ya. Üçüncü günde yeme. Yavruda toplanıyoruz ya, yeter sanıyoruz bunu. Dördüncü günde yeme. Kaç gün olacak? Halka ve yedi. Beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün yeme. Ne olur? Ne olursa. Bayılırsın. Açlıktan bayılırsın. Demek ki yaşamak için yiyeceksiniz. O da var kaidede. Yemeği için yaşamak, yaşamak için ye. Yedik. Şimdi varlığımız anladık ki iki. Birisi ruh potansiyelimiz, öte dünyada, ebedi alemde, ebedi muhatabımız da yaratmış Allah. Onun hakkıyla varlığını tam burada hakkıyla yaşarsak ebediyen onun muhatabıyız. Bütün isimler bize, bize çalışıyor. Rızıklar, şunlar, bunlar. Hasta olmayacağız. Hasta olmayacağız. Hiç. Şifa ismi orada hep tutacak. Şifa ismi ortadan kalkmayacak. Şafi ismi hepsini sağlam tutacak. Orada tuvalet yok. Niye yok? İşte ağaçlarda tuvalet yok. Yer içerler. Su içerler, işemezler. Sentez diyoruz. Demek ki Allah'ın kudreti her şey yetiyor. Orada her şey sıkıntı yok. İşte oraya kazanmak için. Ona has muhatap olmak için zaman değerlendirmesi başa geliyor. Namazıyla, niyazıyla, orucuyla, bütün muamelatlarımızda zaman değerlendirmesi yapmamız lazım geliyor demek ki. İşte böyle olunca Risale-i Nur'un bütün hükümleri bu kabil şeylerle dolu.